Mesela Nişantaşı'ndan birini yolluyorsun. Neydi Levent? O da pek uysal soy ismi ama pek uysal değil. Daha önceki dönem arkadaşları bu memlekette, bu ülkede yanlış şeyler yaptı. İftiralar attı. Bu toplumu bölmeye çalıştı. Ne oldu? Yolcu. O yüzden ben ona mesela şunu söyleyeyim. Kılavuzu karga olanın sonu pek iyi olmuyor. Uyma onlara. Kardeşim, bu kentin Büyükşehir Belediye Başkanı gelir gelmez ne yaptı? Metroyu getirdi. Peki kim onaylamadı? Nebati. Sen utanmıyor musun bu memleketin trafik sorunundan bahsediyorsun? Mersin'in trafik sorunun bundan sonra sebebi Nebati'dir. Bir de şunu söylüyor. Soğanın cücüğüyle diyor ilgilenin. E doğru. Bir soğan cücülünü buraya yollamış. Ona da bir söz verelim mi? Mersin olarak. Nebati'yi bakan yapacağız ama arkasına bakan. Seçimden sonra Ankara'ya gidecek. Bir seçim kampanyası yürütüyoruz. Biz bir savaşa gitmiyoruz. 14 Mayıs'ta saat 17'de sandık kapanacak. Bir kişi kazanacak. Ben biliyorum ki Kemal Kılıçdaroğlu kazanacak. Biz bu seçimde barışı getirmek istiyoruz, huzuru getirmek istiyoruz, kardeşliği getirmek istiyoruz. Bizi suçlayabilirler. Cami avlusunda siyaset yapıp bizlere hakaret edebilirler. Biz onlar gibi asla olmayacağız. Ama birkaç şey söylemek isterim. Cumhurbaşkanına, Devlet Bahçeli'ye. Yahu buraya bazı adayları yolluyorsun. Hem de navigasyonla yolluyorsun. Mesela Nebati. Allah korusun onu. O bizim seçim kampanyamızın neşesi. Erdemli'ye gidiyor Koyuncu Mahallesi'ne. Sürekli olarak koyundan bahsediyor. Ya kardeşim diyorum, bu adam niye koyundan bahsediyor? Biliyorsunuz oranın limonu meşhur. Adam orada koyun yetiştirildiğini düşünüyor. İyi ki çay çileğe gitmiyor, orada da çay toplamaya kalkar bu. Ona da bir söz verelim mi? Mersin olarak. Nebati'yi bakan yapacağız ama arkasına bakan. Seçimden sonra Ankara'ya gidecek.
Herkes rahat olsun. Hepimiz çalışacağız. Arkadaşlarımızla çalışacağız. Bakın, tamamen Millet İttifakı'nın adayları bu toprağın çocukları. Bu köylerin çocukları. Mersin'in çocukları. Ne Nişantaşı'ndan ne Ankara'dan geliyor. Bu bayraklara bakın. Arabalarımıza bakın. Kendi yakıtımızı kendimiz koyuyoruz. Kendi arabamıza biniyoruz. Ama devletin makam arabalarıyla gelip burada siyaset yapanlar utansın. Onlara hakkımızı helal etmiyoruz.